Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz bu güzel günlerin kıymetini idrak etmeyi, içinde bulunduğumuz bu güzel mevsimin esen bu güzel rüzgarından en azami surette istifade etmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak aile efradımızla, akrabalarımızla, arkadaşlarımızla, dostlarımızla, şehrimizle, ülkemizle ve ümmet olarak bu güzel günlerin dirilişimize, kendimize gelişimize şöyle bir silkelenip bu dünyadaki asıl gayemizin, asıl hedefimizin ne olduğunu anlamamıza Cenab-ı Hak vesile eylesin. Burada özellikle وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayetinde olduğu gibi bu dünyaya niçin geldiğimizi, bu dünyadaki asıl vazifemizin ne olduğunu, yolculuğumuzun nihayetinde menzilimizin neresi olduğunu iyice anlayıp hayatımızın her alanını da ona göre inşa etmeyi, ihya etmeyi, düzenlemeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz bu güzel rahmet mevsimi bize birçok mesaj veriyor ve birçok konuda aslında yeniden kendimize gelebilmek adına bazı şeyleri hatırlayarak yeniden başlama adına fırsatlar da sunuyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman biz Cenab-ı Hakk'ın bir zümreyi sürekli olarak övdüğünü görüyoruz. Kim bu zümre? Mesela Rabbimiz mütetahhir diye onlardan ifade ediyor. Onları bize tanıtıyor. Kim mütetahhirler? Temizlenenler. Yani daha önce kirlenmiş aslında onlar. Kirlerinden arınanları, kirlerinden temizlenenleri Rabbimiz övüyor. Peki buradaki kir hangi anlamda kir? Tabii ki bedenlerimizin kiri değil. Kalplerimizin, amellerimizin, hayatımızın içine bulaşan bazı yanlış davranışlar, bazı günahların temizlenmek suretiyle yeniden başlama adına ortaya koyduğumuz gayreti Rabbimiz övüyor. İşte Ramazan dediğimiz bu güzel mevsim de yeniden başlama adına, temiz bir sayfa açma adına kıymetli kardeşlerim bize çok güzel bir fırsat sunuyor. Peki temizlenmek adına neler yapmalıyız? Temizlenmek adına nasıl bir yol izlemeliyiz?
Kıymetli kardeşlerim, öncelikle şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i açtığımız zaman Rabbimiz bize yeryüzündeki ilk insanın, ilk peygamberin, atamız olan Adem Aleyhisselam'ın bir kıssasını anlatıyor. Orada iblisle geçen o hadise aslında bize arınmanın, tevbe etmenin ve yeniden başlamanın en önemli ilkesini sunuyor. Şöyle Kur'an'ın sayfalarına doğru bir yolculuk yaptığımız zaman o hadiseyi bir hatırlayacak olursak, Rabbimiz Adem Aleyhisselam'ı yaratmıştı ve onu Havva validemizle beraber cennetine konumlandırmıştı ve Havva validemizle Adem Aleyhisselam'a Rabbimiz falan ağaca yaklaşmayın demişti. Aynı şekilde Adem Aleyhisselam şeytanın ayartmalarıyla o Rabbimizin yaklaşmayın dediği ağaca yaklaşmış ve ardından dünyaya indirilmişti. Diğer taraftan iblisle alakalı hadise anlatılır gene. İblise Rabbimiz bütün oradakilerle beraber Adem Aleyhisselam'a secde etmesini emretmişti. Fakat iblis secde etmemişti. Gerekçe olarak da kendisinin ateşten yaratıldığını, Adem Aleyhisselam'ın topraktan yaratıldığını, dolayısıyla kendisinin ondan üstün olduğunu, üstün olanın da kendisinin daha altında olana rütbece, makamca güya kendine göre altta olana secde etmesinin doğru olmadığını savundu. İşte bu hadiseler bize Kur'an'ın Bakara suresinde, farklı surelerinde farklı farklı pasajlarla anlatılıyor. Bu ayetleri tefsir eden alimlerimiz bu ayetler üzerinden bize çok güzel mesajlar aktarıyorlar. O mesajlardan bir tanesi de aslında arınmanın, temizlenmenin ve tevbe etmenin bize ilkesini veriyor. Peki nedir o ilke? İşte o ilke kıymetli kardeşlerim, yapmış olduğumuz bir hatanın, yapmış olduğumuz bir kusurun, yapmış olduğumuz bir yanlış mesele varsa orada ısrarcı olmamanın, o hatadan dönmenin, o hatayı terk etmenin, istikametimiz böyleyse istikametimizi bu tarafa çevirmenin, eğer doğru olan bu tarafsa bu tarafa çevirmenin doğruluğunu tasdik etmek, kabul etmek ve bunu hayata tatbik etmek. Gelin kıymetli kardeşlerim, şimdi tam da o hadise üzerinden şunu bir anlamaya çalışalım. Adem Aleyhisselam Rabbimizin yaklaşma dediği bir ağaca yaklaştı mı? Yaklaştı. Daha sonra Rabbimize tevbe etti mi? Tevbe etti. Yani dedi ki ya Rabbi ben nefsime zulmettim, ben nefsime haksızlık ettim ve senin emrinin doğruluğunu anlayarak şimdi istikametimi doğru tarafa çeviriyorum dedi. Peki iblis ne yaptı? Yapmış olduğu davranışın doğru olduğunu iddia etti. Yapmış olduğu davranışın hak olduğunu iddia etti ve bu iddiası üzerine de yanlışından bırakın dönmeyi, yanlışını savunmanın yoluna girdi. İşte kıymetli kardeşlerim, bugün eğer tevbe edemiyorsak, bugün eğer arınamıyorsak, inanın bir numaralı sebebi hatalarımızla yüzleşememektir. Bir insanın hatasıyla yüzleşmesi, o hatasını terk etmeye çalışması, bu uğurda gayret göstermesi Allah tarafından övülen bir davranış.
Ben acizane tevbe eden insanları gerçekten de çok büyük insanlar olarak görüyorum. Tevbe etmişler. Günahın lezzetini, günahlardan tatmış olduğu, günahların kendisine vermiş olduğu o lezzetleri terk etmenin erdemini göstermiş. Bakın bunu herkes gösteremiyor. Bunu tevbe ederek günahlardan dönmek suretiyle ortaya koymayı inanın küçümseyecek bir davranış olarak görmeyelim. Bu büyük bir davranış, bu büyük bir erdem. Onun için Rabbimiz günah işleyenleri değil, günahlarında ısrarcı olanları, hata edenleri değil, hatalarını savunanları, hatalarını sanki hata değilmiş gibi görenleri. Mesela şu cümleyi çok duyarsınız. Ne olacak? Herkes yapıyor. O da yapıyor, o da yapıyor, falan da yapıyor gibi yanlış bir algı üzerinden hatalarını savunma yoluna gidenleri Rabbimiz Kur'an'ında, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da mübarek sözlerinde tenkit ediyor, onların yanlışlıklarını ortaya koyuyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, özellikle konu tevbe olunca şu cümleyi sizler de çok duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben çok duyuyorum. Mesela bazı kardeşlerimiz diyorlar ki benim artık Allah'ın huzuruna çıkacak mecalim yok. Allah artık benim günahlarımı affetmez. Ben öyle yanlış işler yaptım ki, ben öyle hatalı işler yaptım ki artık Allah'ın beni affedeceğini düşünmüyorum diyor. Maalesef şeytanın da telkinatıyla, günahları büyük göstermek suretiyle önüne dağ gibi yığmasıyla ve Allah'ın rahmetini de nazara vermemesiyle bazı kardeşlerimiz böyle düşünebiliyor. Maalesef bu kardeşlerimizin bazı hayatlarındaki şeyleri bilenler de bunların bu düşüncelerine destek verir mahiyette sanki Allah onları affetmeyecekmiş dercesine bunların yanan yangınına odun taşıyabiliyor. Hayır kıymetli kardeşlerim. Allah ısrar etmediğimiz sürece, tevbe ettiğimiz sürece bütün günahları affedeceğini söylüyor. Şunu özellikle altını çizerek ifade edeyim. Tevbe ettiğimiz zaman, bakın tevbe ciddi bir mesele. Tevbe etmek sadece ben tevbe ettim demek değildir. Tevbe etmek aynı zamanda o hatayı terk etmektir. O hatayı terk edebilme adına bir çaba ortaya koymaktır. Gerçekten pişman olmaktır. Ve bu hatayı diyelim ki işledik ve o hatadan döndüğümüzde bilelim ki büyük günahımız yoktur. Ama eğer günahları küçümsersek ne olacak canım? Herkes yapıyor. Ben de yapayım, ben de bu yanlış kervana katılayım dersek inanın o zaman da küçük günah yoktur. Efendimiz Aleyhisselam'ın şu ifadesini hatırlayalım. Günah siyah bir noktaya benzer. Kalbe girer, girer, girer. Eğer o temizlenmezse temizlenmeyen nokta kalbin her tarafını sarmaya başlar. Kalbin her tarafını karartmaya başlar. Bu sefer o kalp Kur'an'ı da anlatsanız anlamaz. Peygamber sözü deseniz de aleyhisselam anlamaz. Sahabe hayatı da anlatsanız anlamaz çünkü kararmıştır. Hakikate karşı karardığı için Siz oraya ne kadar ışık vurursanız vurun, karanlığa hiçbir fayda sağlamayacaktır. Onun için şunu bilmemizde fayda var. Allah tevbe ettiğimiz zaman, samimi bir şekilde kendisine yöneldiğimiz zaman, kapısında durduğumuz zaman her hatayı, her günahı affedeceğini söylüyor. Nerede mi söylüyor? İşte Kur'an'ında söylüyor. Hatırlayın, La teqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin diyor Rabbimiz. Bunu söylerken önünde ne diyor biliyor musunuz ayetin? Ey diyor Rabbimiz, günah işlemek suretiyle haddi aşan kullarım. Bakın burada Rabbimiz günah işleyenlerden ve işlemiş oldukları günahlar sebebiyle de haddi aşanlardan bahsediyor. Yani onlar hem günah işlemişler hem de haddi aşmışlar. Artık günahları dağlar gibi olmuş. Hal böyle olunca da günahlarından dolayı, günahlarının büyüklüklerinden dolayı o kişiler ümit kesmişler Allah'tan. Diyorlar ki Allah artık bizi affetmez diyorlar. Tam da onlara söylüyor Rabbimiz. Diyor ki ey benim günah işlemek suretiyle haddi aşan kullarım, yani benim rahmetimden ümit kesmeye başlayan kullarım, artık Allah beni affetmez diyen kullarım, Allah'ın kapısına gelmeye yüzüm yok diyen kullarım, artık ben doğru olanları işleyemem, doğru yola giremem diyen kullarım, size sesleniyorum diyor Rabbimiz. Ne yapın? La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Aslında Rabbimiz tam da burada şunu söylüyor kıymetli kardeşlerim. Ey kullarım, bakın bunca büyük günahınıza rağmen ben rahmetimle size yaklaşıyorum. Bunca rahmetimin büyüklüğüne rağmen siz de ne olur benim rahmetimden ümit kesmeyin. Rabbimiz kapıları açıyor, rahmet kapısını açıyor, merhamet kapılarını açıyor. Eğer biz işlediğimiz günahın büyüklüğüne takılıp artık Allah affetmez beni dersek, artık Allah'ın kapısında bana yer yok dersek, inanın neyse işlediğimiz o günah, o günahtan daha büyüğünü bu sözü söyleyerek işlemiş oluruz. Onun için kıymetli kardeşlerim, bu rahmet mevsimi, bu güzel zaman dilimi Allah'ın kapısına varmak için, o kapıyı çalmak için, yeniden bir başlangıç yapmak için, yeni ve temiz bir sayfa açmak için bizim için Allah'ın sunduğu ilahi bir fırsattır. Rabbim bu fırsattan, bu güzel meltemden, bu güzel rüzgardan en güzel şekilde istifade etmeyi ve yeniden tevbe ederek, yeniden arınarak, yeniden temizlenerek Allah'ın huzuruna temiz varabilme adına bir gayretin başlangıcını şöyle güzel bir şekilde mukaddime suretiyle başlatabilmeyi hepimize nasip eylesin. Ramazan vesilesiyle yeniden arınmayı, temizlenenlerden olmayı ve Rabbimizin huzuruna mutadahhir olarak, yani temizlenenlerden olarak varmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.